Başarıya susamışlık, çorak toprak misali, hayat veren suya kavuşma hali gibi. Evet, geride bıraktığımız hafta Diyarbakır bu minvalde bir prova yaşadı. Aslında Ramazan Bayramı'yla çok yönlü coşkular silsilesinin sevinciyle coştu. Bir taraftan maneviyatı yüksek dini bayram, bir taraftan da yerli ve yabancı turistin akın etmesiyle bir hoş olan kadim şehir ve de uzun yıllardır suya hasret çorak toprak misali sportif faaliyette özlemle yanıp tutuştuğu Amedspor'un şampiyonluk mücadelesinde geldiği son aşama. Ligdeki rakibi Kastamonuspor'u deplasmanda bir sıfır yenerek kritik virajı aşmanın emin adımlarla şampiyonluk ipini göğüslemenin getirdiği bir coşku seli hakimdi kent üzerinde. Sokaklar, caddeler, evler ve işyerleri her yer karnaval havasında şen şakrak. yediden yetmişine herkes susamışlığını giderme adına başarının hazzını almak istedi. İşte Diyarbakır, işte Amed, işte taraftar sloganları. Öyle ya, üç dört büyüklerin taraftarlarını geride bırakan bir taraftar kitlesine sahip Amedspor. Oluşan tablo beni duygu seliyle Diyarbakırspor'un şaşalı yıllarına götürdü. Ne günlerdi o günler. Diyarbakırspor Lig maratonunda şampiyonluğa koşarken ya da şampiyonluk kupasını havaya kaldırırken oluşan coşku ve sevgiseli salt Diyarbakır sınırlarıyla kalmıyordu. Bütün bölgeyi, İstanbul'u, Ankara'yı, hatta Avrupa'yı bile halk deyimiyle sallardı. Nefesler tutulur, hayat durma noktasına gelerek o şampiyonluk coşkusu yaşanırdı. Ve bugün o heyecanı, o coşkuyu, o insan selinin sokaklara dökülüşünü ikmale getiren, yaşatan, yaşattıran Amedspor var. Yıllar geçti, Diyarbakırspor'a yaşatılan ve yaşanan dramatik hazin sonun bu kenti nasıl çoraklaştırdığı. iki bin on iki bin on bir sezonu Diyarbakırspor'un üzerine kara bulutları çöktürdü. Bursaspor'un siyasi, ideolojik, kutuplaştırıcı Türkiye Futbol Federasyonu'ndaki infazların da etkisiyle. Hani bir söz vardır, alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste. Diyarbakırspor'u yıkıma uğratan Bursaspor'a bakıyorum, bugün aynı akıbeti yaşıyor. Amedspor'a, Diyarbakırspor'a yapılanı yapmak istediler, fatura kendilerine kesilince bugün üçüncü lig. Bakalım sonrası amatör ligde olur mu? Öyle ya, Diyarbakırspor'da peş peşe seri şekilde liglerden düşmüştü. Hatıralar tazelense de yeni umutlara açılan bir yelken var artık. Evet, on üç yıldır üst liglerde temsiliyet alamayan Diyarbakır'ın boşluğunu Amedspor dolduracak. Kadim şehrin Mezopotamya'nın tüm ruhuyla böyle bir başarıya ihtiyaç var. Hem de elzem bir şekilde. Daha da ötesine bakarsak bu da kesmezler, Süper Lig'de üç büyüklere korku salan, futbolun zengin ruhuyla yenilgiler yaşatıp milyonlarca spor severleri Diyarbakır'a akıtmak gerekir. Şehir tüm dinamikleriyle özellikle de genç nesil başarıya susamış durumda.
İnanılmaz bir taraftar potansiyeli var. Her maçta en az otuz bin taraftar Diyarbakır'da tribünleri dolduruyor. Coşku hakimiyetiyle taraftarlar harikalar yaratıyor. Aynı şekilde yurt içinden yurt dışına kadar geniş bir alana yayılan bir coşku birlikteliği esiyor Amedspor kervanına karşı. Deplasmanda konulan taraftar yasağına rağmen ki geçtiğimiz pazar günü şampiyonluğu tayin edecek maç vardı. Karşılaşma Kastamonu. Aslında ligin derbi maçı. Adeta kazanan şampiyon olacak. Finalinde ötesinde bir maç ve doksan dakika mücadelesi vardı. Milyonların nefesini kesti. Diyarbakır ve bölgede kurulan dev ekranlarla maç takip edildi. Binlerce kişi stadyum havasında o coşkuya ortak oldu. Amedspor maçın başında Eyüp Özkan'la bulduğu golle kazandı. Son üç hafta öncesinde farkı altıya çıkardı. Artık şampiyon diyebiliriz. Maçın ardından işte o coşku Diyarbakır sokaklarına yansıdı. Diyarbakır tarihinin en güzel günlerinden birini yaşadı. Bu başarıda herkesin payı var. Sahada ter döken futbolculardan top toplayıcısına, masörüne, teknik heyetine ve maddi manevi tüm desteği esirgemeyen kulüp başkanı Aziz Elaldı ve ekibi. Hepsi yek vücut şekilde bir inanmışlığın azimliğiyle kenetlendi. Elaldı'nın Kastamonu deplasmanında konulan taraftar yasağına rağmen kırk kişilik yönetim kadrosuyla izlediği maç sonrasında gelen galibiyete döktüğü gözyaşı çok şeyi haykırmaya yetti. Burada bir parantez açmak istiyorum. Özellikle Mesut Bakkal için. Malum sezonun ilk yarısı hiç de sağlıklı bir gidişat söz konusu değildi. Onun gelişiyle çok şey değişti. Önümde muhteşem sonuçlar kazandıran bir istatistik var. Dile kolay on iki maç üst üste kazanmış, on beş maçta on üç galibiyet ve iki beraberlik almış, kırk bir puan toplamış, kırk yedi gol atmış, sadece on gol yemiş. Bu tablo liglere baktığımda benzerini görmedim. Bu başarının sahadaki mimarı futbolcular, emek veren personel, destek veren taraftarlar, maddi katkı sağlayan S T K'lar, iş insanları. Netice itibariyle çorbada tuzu olan herkesi tebrik ediyorum. Kalan üç maçta kazaya uğramaya, farklı senaryolarla yüz yüze gelmemek için hassasiyetle bir üç puan alınmalı deyip bundan sonrası çok daha önemli. Çünkü lig çıktıkça zorluk derecesi de artar. Şehrin tüm bileşenlerinin katılımıyla bunun planlanması için şimdiden kollar sıvanarak doğru şekilde yapılmalı. Malum Diyarbakırspor'un yaşadıkları bir ders ibret içermektedir. Neyse, işin teferruatlarını bilahare konuşuruz. Hali hazırdaki başarının biraz daha tadını çıkarmak gerekir. Tabi matematiksel olarak şampiyonluğu da ilan ettikten sonra. Lig bitmiş değil, üç maç var. Bir deyim oldu artık. Burası Türkiye, her an her şey olabilir sözüyle temkinli olmak lazım. Neme lazım? Günün sözü. Bilelim ki futbol sadece doksan dakikada oynanan futboldan ibaret değildir.